Ülkemizin tek kamu işveren sendikası olarak kurulduğu günden bu yana bu çatı altında görev yapmış, çalışma hayatımızın gelişimine katkıda bulunmuş tüm sendika mensuplarına şahsım ve milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası'nın 34. olan genel kuruluna katıldı. Bakan Işıkhan konuşmasında kamu çalışanlarının refahının Türkiye'nin refahı olduğuna vurgu yaparak sendikaların çalışma hayatındaki kritik rolünü bir kez daha hatırlattı. Türkiye'nin tek kamu işveren sendikası olarak kurulduğu günden bu yana TÜHİS çatısı altında görev yapan, çalışma hayatının gelişimine katkıda bulunan tüm sendika mensuplarına şükranlarını sunduğunu belirten Işıkhan, sendikaların en önemli çözüm ortakları olduğunu ve sendikaların toplumun geleceğinin teminatı olduğunu vurguladı.
Umuyorum ki bugüne geldiği gibi bundan sonra da kamu sendikacılığında çözüm ortağımız TÜHİS ile kamu çalışanlarımızın geleceğini teminat altına almak adına daha nice çalışmalara imza atacağımıza yürekten inanıyorum. Gerek devlet yönetiminde ve gerekse sosyal hayatta sivil inisiyatiflerin önemini çok iyi bilen ve her daim onlarla birlikte hareket eden bir yönetim olarak, toplumsal hayatın sesi ve vicdanı olarak gördüğümüz sendikalarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızı her dönemde desteklediğimizi ifade etmek istiyorum.
Sendikaların toplumun en önemli yapı taşlarından biri olduğunu belirten Işıkhan, istişare ve sosyal diyalog mekanizmalarını büyük bir hassasiyetle işleten hükümetimiz, kamu personel yönetimi hususunda da aynı özeni göstermiş, her zaman sorunlarımızın çözümünde çareyi danışma, dayanışma ve ortak hareket kültüründe aramıştır. Bu anlamda sendikalarımız bizim en önemli çözüm ortaklarımız arasındadır. Çalışma hayatı politikalarımızı belirlerken de dikkatli bir şekilde dengeyi sağladığımız önemli ve hassas terazilerimizdir dedi.
İstişare ve sosyal diyalog mekanizmalarını büyük bir hassasiyetle işleten hükümetimiz, kamu personel yönetimi hususunda da aynı özeni göstermiş, her zaman sorunlarımızın çözümünde çareyi danışma, dayanışma ve ortak hareket kültüründe aramıştır. Bu anlamda sendikalarımız bizim en önemli çözüm ortaklarımız arasındadır. Çalışma hayatı politikalarımızı belirlerken de dikkatli bir şekilde bu dengeyi sağladığımız önemli ve hassas terazilerimizdir. Demokratik ve sosyal devlet anlayışımız kapsamında sendikalarımız çalışma hayatının, çalışma hayatı ise vatandaşlarımızın geleceğinin teminatıdır. Çalışanlarımızın refahını da kamunun ve işverenlerin yararına daha adil bir şekilde gözetmek önceliğimiz olmuştur. Ülkemizi ve milletimizi ilgilendiren hemen hemen her konuda, özellikle de kriz anlarında kamu hizmetlerimiz Ne kadar kritik bir öneme sahip olduğuna, kamu görevlilerimizin ise nasıl kilit bir rol üstlendiklerine hepimiz defalarca şahitlik etmiş olduk. Öte yandan Türkiye'nin bugün ulaştığı noktada kamu görevlilerimizin verdikleri büyük emekler asla göz ardı edilemez. Bu noktada kamu çalışanlarımızın refahı demek aynı zamanda Türkiye'nin de refahı demektir.
Özellikle Kamu İşveren Sendikası olarak TÜHİS'in toplu sözleşme süreçleri başta olmak üzere kamu personel yönetimine dair atılan her kritik adımda önemli bir rolü olduğunu vurgulayan Işıkhan, bugüne kadar çalışanlarımızın emek ve hak mücadelesinin her zaman yanında olduk ve destekledik. Kamu çalışanlarımızı enflasyon karşısında yalnız bırakmadık. Mali ve sosyal haklarında düzenli olarak önemli ilerlemeler sağladık ve personel sayımızı sürekli artırdık. Sendikal faaliyetleri güçlendirdik, gelişmesi için gereken her türlü imkanı sağladık dedi.
Bu hususta özellikle Kamu İşveren Sendikası olarak TÜHİS'in toplu sözleşme süreçleri başta olmak üzere kamu personel yönetimine dair attığımız her kritik adımda sağladığı katkıyı ve önemli rolünü ve temsilini özellikle vurgulamak istiyorum. Bugüne kadar çalışanlarımızın emek ve hak mücadelesinin her zaman yanında olduk ve destekledik. Kamu çalışanlarımızı enflasyon karşısında yalnız bırakmadık. Mali ve sosyal haklarında düzenli olarak önemli ilerlemeler sağladık ve personel sayımızı sürekli artırdık. Sendikal faaliyetleri güçlendirdik. Gelişmesi için gereken her türlü imkanı sağladık.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aziz Türk milleti için, Türkiye'nin geleceği için emek dünyasının temsilcisi sendikaların değerli çalışmalarına en büyük desteği vereceklerini vurgulayan Işıkhan şöyle dedi.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aziz milletimiz için, Türkiye'nin geleceği için, emek dünyamızın temsilcisi sendikalarımızın değerli çalışmalarına en büyük desteği vereceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Bu vesileyle 57 yıldır ülkemizin kamu işveren sendikacılığı alanındaki tarihi misyonuyla bu yürüyüşümüzün önemli bir parçası olarak gördüğümüz TÜHİS'i değerli çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum. Kamu sendikacılığı adına birlikte yeni başarılı çalışmaları hep birlikte hayata geçireceğimize de yürekten inanıyorum. Başkanımız Hüseyin Kürşat Kırbıyık'a değerli çalışmalar için huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Görevi devredecek yönetim kurulu üyelerine, Genel Sekreterimiz Adnan Çiçek'e bugüne kadar göstermiş oldukları, yapmış oldukları emekler için de huzurlarınıza teşekkür ediyorum.